Kitabın orta sayfasından başlıyorum. AK Parti neden bu kadar çok belediye kaybetti?
Şimdi AK Parti halkın içinden çıkmış bir hareket. Halkın kendisi aslında. Ve uzun yıllar halk AK Parti'yi omuzlarında taşıdı. Başının üstünde taşıdı. Ee, ama son yıllarda özellikle maalesef şunu gözlemleyebiliyoruz. Bazı AK Partili siyasetçiler halkla kendi aralarına mesafe koydular. Halkın derdiyle dertlenmediler. Halkın yaşadığı sıkıntılara kulak tıkadılar.
Ama bazıları diyorsun.
Belki de bazıları tabii ki, bazıları.
Bazıları diyorsun.
Ee, özellikle de Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonunu, misyonunu anlayamayan, kavrayamayan, kimi işte AK Parti'nin iktidarından nemalanmak için gelen, kimi işte e, siyaseti belki de kendi emellerine alet etmek için gelen siyasetçilerin yapmış olduğu söylemler, eylemler e, halk nezdinde AK Parti'nin itibarının zedelenmesine sebep oldu. Yani bu çok bariz, çok açık. O Diyarbakır meselesinde benim bahsettiğim mevzu şeydi. E, adaydı o dönem o kişi.
Evet.
İşte bir simitçi iki yüz lira para veriyor. Diyor ki tezgahtaki bütün simitleri dağıt. Simitin fiyatından haberi yok.
Haberi yok.
Simitçi adama bakıyor, adam simitçiye bakıyor.
iki yüz lira ne ya?
Sen eğer aday oluyorsan, o şehri yönetmeye talipsen simitin fiyatını bileceksin.
Tabii.
iki iki dört.
iki iki dört. Oradan mı kaybettik diyorsunuz? Yani bu bir örnek tabii.
Yani o, o, o bir örnekti, o bir örnekti.
Onun gibi örnekler de var.
Ama buna benzer birçok yerde işte sıkıntı yaşandık. Bir de şu da var. Yani şunu da göz önünde bulundurmak lazım.
Peki AK Parti kendini toparlar mı? Eyvallah dediğiniz.
Ya bu bütün bu, AK Parti'nin kendini to- toparlaması, AK Parti'nin kendini toparlaması, tabii kongrede e, halkın rahatsız olduğu kimi AK Partili siyasiler var.
Mesela kongre var. Kongrede bir değişim bekliyor musunuz?
E, bu siyasilerin gittiğini görmek istiyor insanlar.
Evet.
Bu beklenti var.
Halk diyor ki Erdoğan'a, kardeşim ben sana oy veririm.
Çok. Evet.
Ne olursan ol oy veririm.
Ama falanca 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 adamı bundan sonra görmek görmek istemiyorum e, diyor halk.
Ama yanındaki insanları temizle.
Eğer bunu yapar zaten Cumhurbaşkanımız çok iyi, kitleyi çok iyi okuyabilen bir lider.
Hmm.
Ama bunun ötesinde bu ekonomik sıkıntılar giderilmediği sürece, ki devlet de bu hususta canhıraş bir şekilde çalışıyor, mücadele ediyor.
Farkında.
Bu giderilmediği sürece seçmenin yeniden gönlünü kazanmak çok zor.